Tamam.
Bir klişe olarak şey beklerdim sizden. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karantinadan sonraki ilk videomuzu çekmek için burada bulunuyoruz.
Çekiyoruz.
Yanımızda Z Ç var. Merhaba.
Ben Nazlı bu arada.
Ben Almina.
Ben de Zeynep.
Şimdi bugün işletme videosunu çekeceğiz. Çok gecikti biliyoruz. Ama daha önce bu video çekildi ve onaylanmadığı için evet, iki kere çekildi.
İki kere çekildi üstelik.
Sonra biz de bilgili ve yetkili bir kişi olduğu için Zeynep'i almaya karar <laughs> verdik.
Bilgili ve yetkili.
Evet, evet.
Olduğu kadar.
Zeynep bize kendini tanıt önce.
Arkadaşlar ben Zeynep Çelikkol. Bir buçuk sene hazırlık okudum. Dolu dolu bir buçuk sene. <laughs> Ee, ondan sonra şu anda işte ikinin ikinci dönemindeyim. İşletmedeyim. Ben iki bin on yedi girişliyim. Öncelikle onu söyleyeyim. Intermediate'da başladım. Nasıl başladım onu da bilmiyorum. <laughs> Tesadüfen başladım yani. Ee, şöyle çok zor bir kurdu Intermediate benim için ilk başladığım kur olduğu için. Sonra Intermediate Upper'da bir Intermediate Tech'te geçtim. Upper'da kaldım, Prefect'te kaldım derken bir buçuk sene okudum. Sonra e, I E L T S sınavı da alıyor bizim okul. I E L T S de kabul ediyor. Kendi bilgisi dahilinde girersek. Ve I E L T S'te geçtim. Sonra tesadüfen <laughs> okulun sınavı da geçtim. P A E diye adlandırılan sınavı. Öyle.
Şimdi Zeynep irregular öğrenci.
Ben de.
Yani irregular, evet o da irregular.
Evet.
Ben regular'ım çok şükür. Şimdi Zeynep ir, irregular öğrenciliğin ne olduğunu, yani nasıl irregular olunur? Irregular'lık nedir?
Bilkent'te irregular olma dersi yüz bir.
Bilkent'te irregular olmak falan, bunlardan bahsedecek şimdi Zeynep bize. Yani bunun, çünkü benim bildiğim kadarıyla dezavantajları da var. Bazı bölümler için yok.
Aynen.
Ama çoğu insan zorlanıyor irregular olduğunda. Şimdi sen bize bunlardan biraz bahset.
Arkadaşlar öncelikle irregularlık teriminden bahsedeyim. Ee, bu tam olarak Türkçe bir anlamı şey olmadığı için, tanımı olmadığı için irregular diyoruz. Okulda bu şekilde geçiyor. Normal
Düzensiz öğrenci aslında. Yani düzensiz.
düzensiz öğrenci olunca da öyle olmuyor.
Dönemin en başından değil de ikinci dönemden fakülteye başlayan öğrenciler.
Hah, evet o şekilde başlıyorsun.
Aynen. Arkadaşlar irregularlık terimi e, Bilkent'te şu şekilde oluyor. E, normalde normu nedir bu işin? Bir sene hazırlık okuyup dört sene bölüm okumak. Ama eğer yarım dönemde geçerseniz hazırlığı veya bir buçuk senede hazırlığı geçerseniz okulun ortasından başlamış oluyorsunuz. Yani ikinci dönemden bölüme başlamış oluyorsunuz. Ama bizim okulda bu çok da bir problem değil. Yani bölümüne göre değişiyor aslında. Ben kendi bölümüm için konuşayım. Bizim okulumun, benim bölümüm için zor değil. Çünkü bizim derslerimiz çok fazla açılıyor. Her dönem oluyor.
Mesela Zeynep dedi ki benim bölümümde problem olmuyor. Şimdi Doğa, komedi videosunu çektiğimiz arkadaşımız da irregular. Ee, ve Doğa onun için sıkıntı oldu.
Onun için sıkıntı oldu.
Çünkü Doğa normalde Zeynep'ler, yani Zeynep, Doğa, benim arkadaş grubum, benden yarım dönem önce mezun olmaları gerekiyor. Zeynep benden yarım dönem önce inşallah mezun olmaz.
Ama mezun ol...
Mezun olacak diye sandım ya.
Hayır.
Salak.
Şimdi e, mezun olacak normal şartlarda ama mesela Doğa benimle aynı zamanda mezun olabilecek. Çünkü istediği bir ders irregular olarak açılmıyor. Yani istediği dönemde o dersi alamayacak ve sonraki dönem almak zorunda kalacak. İşletme bölümünü neden seçtin? Yani seçmenin amacı neydi? Neden istedin?
Size dürüst olacağım. Ee, işletme hayaliyle gelmedim ben bu okula. Yani böyle
Hiç kimsenin işletme hayaliyle geldiğini zannetmiyorum bu arada.
çok ayıp <laughs> ama birazcık doğru. Yani işletmeyi çok bilmiyoruz. Bilmiyordum lisedeyken. Liselilere bence çok iyi anlatılmıyor bu bölüm. E, genelde mühendislik odaklı anlatılıyor. Çünkü ben M F öğrencisiydim. Sayısal okudum yani. Ve endüstri mühendisliği hayaliyle okudum. Sonra puanım geldi. Pek de endüstri olamadı puanım. <laughs> Yani Ankara dışındakiler oluyordu e, burslu bir şekilde ama ben de istemedim. Devletler çok tutmuyordu. Sonra ben e, babamın bir arkadaşı vesilesiyle Bilkent'i tanıdım. Bilkent işletmeyi bana övdü. Dedi ki sen aslında işletmede olmak istiyorsun. Çünkü endüstriyle işletmenin çalışma alanları çok benzer.
Çok.
E, ve sonra ben de gerçekten işletme istediğimi fark ettim. Şu anda da iyi ki işletmedeyim arkadaşlar. Tesadüfen geldim ama olmam gereken yer buraymış. Bunu
Yani
Evet, o
hissediyorum.
işletme bölümü okuyanlara Bilkent'i tavsiye ediyorsun.
Kesinlikle bu arada. Yani ben bu dönem özellikle yaklaşık beş tane falan insanı Bilkent insanı Bilkent işletmeye çevirdim. E, şu an okuyorlar <laughs> hazırlıkta. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bölüme geçince anlayacaklar bence. Çünkü şu an sövüyorlar büyük ihtimal hazırlıkta oldukları için zor. Ee, ben çok memnunum Bilkent işletmeden. İşletme her okulda okunmayacak bir bölüm bence. Çünkü çok fazla işletme öğrencisi var Türkiye'de. Herkes açık öğretimden bile işletme mezunu olabiliyor. Ama Bilkent çok farklı. Buranın çevresi çok farklı, hocaları çok farklı.
Hocalar demişken hocalardan memnun musun? Ne gibi farkları var?
Evet. Şöyle bizim hocalarımız zaten genelde Bilkent ODTÜ çıkışlı hocalar oluyor. Yurt dışı deneyimleri de çok fazla. Ondan dolayı bana çok fazla şey oldular, böyle öncülük ettiler gerçekten. Onlar da bu yollardan geçmiş çünkü. Ben yurt dışına gitmeyi çok istiyorum okuldan sonra. Yurt dışında yapmayı bu işi çok istiyorum. Bilkent'te Bilkent İşletme çok değerlidir bu arada arkadaşlar. Yani bölümüm diye söylemiyorum ama bizim bölümün ayrı bir fakültesi var. Yani biz İktisadi İdari Bilimler Fakültesinde değiliz diğer üniversitelerde olduğu gibi. Bizim ayrı bir, ayrı bir işletme fakültemiz var. Sadece işletme bölümünün içinde olduğu.
dışının fotoğrafını da koyarız. En güzel fakülte bana göre.
Ah, şopumuz da var. Onu da koyalım.
Ne?
Evet.
Evet. En güzel bina bu arada.
Bize dedin ki çok fazla işletme fakültesi ve işletme mezunu var. Peki biz yani işletme alanında başarılı olmak istiyorsak, bir adım öne geçmek istiyorsak sence ne yapmalıyız?
Aa, çok tatlı bir soru bu arada. Çok önemli bir soru işletme adına. Ee, arkadaşlar bizim bölüm çok fazla sosyal beceri gerektiren bir bölüm bence. Ee, sosyal iletiş, sosyal kabiliyetleriniz, iletişiminiz çok yüksek olması gerekiyor. Bunun için en önemli şeylerden bir tanesi dil. Ee, yani tamam, Bilkent'ten mezun olunduğunda zaten belli bir e, kademe yüksekten başlıyorsun. İngilizcen çok iyi olduğu için. Ee, bir şekilde geliştiriyorsun bu dört senede ve hazırlıkla beraber. Ama başka diller çok önemli. Yani dili bilen insan her aşamada, her bölümde aslında önde oluyor. Bizim bölümde de çok önemli. Ee, ve şunu çok tavsiye ederim arkadaşlar. Üniversiteyi boş geçirmeyin. Ee, kulüpler gibi. Ee, bunun, bu tarz sosyal aktiviteleriniz çok olsun işletmede. Çünkü zaten mühendislik kadar aman aman yoğun bir bölümümüz yok. Önemli olan burada ek olarak kendini geliştirmek. Sen e, kendini ne kadar geliştiriyorsun o önemli. Kulüpler neden faydalı? Kulüplerde çok tatlı bir çevre ediniyorsun. Ee, o çok önemli o konuda. Veya işte yaptığın e, yöne, yönetmek mesela. Şimdi biz bir işletmeci olarak yönetmeyi, organize etmeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kulüpler de bu konuda çok faydalı.
Bilkent işletmede okumak için hani belli başlı özelliklere, yani özellik derken aslında be-
Ombreli saç.
<laughs> Ya, arkadaşlar bunu bir konuşabilir miyiz öncelikle?
Hayır.
Bu e, kalıplardan bahsedebilir miyiz? Yani
Mesela Zeynep'in ombreli saçı yok, evet, bunu düşünürsek.
evet. E, arkadaşlar şöyle
Şimdi o zaman ilk önce şeyden bahset. Madem bunu açıklayacaksın. Bilkent işletmedeki hani o tiplemeden, tiplemeden, ön yargılardan bahset.
ön yargılar diyeyim ya.
Yani işte Bilkent işletmenin erkekleri nasıl olur? İşte kızlar nasıl olur? Yani araba modellerine kadar belli bir tiplemeleri var çünkü bu insanların ve ben açıkçası çoğunun doğru olduğunu düşünüyorum.
Ya bu
Ben öyle düşünüyorum. Zeynep ne derse desin. Anlat hani o tiplemeyi.
ne derse de hiçbir şey değişmeyecek yani bu arada konuşma.
Anlat o tiplemeyi bize.
Yani e, belli bir nebze haklı insanlar böyle düşünmekte. Yani Bilkent işletmede hmm, şimdi zaten bizim okulumuz özel bir okul arkadaşlar. <laughs> Buradan gireyim. Ve e, ama şu an şu konuda çok iyi. Çünkü diğer özel okullardan biraz farklıyız. Ben özel okullar içinde en iyi özel okul sayılabilecek bir okuluz. E, ve o yüzden maddi durumu iyi olsun veya iyi olmasın zaten buraya başarılı öğrenciler geliyor. Önce bu konuda bir anlaşalım. <laughs> Ee, onun dışında bu klasik Bilkent kızı, Bilkent erkeği tabirleri ne e, kazanmamızı sağ- sağlayan insanlar tabii ki de var. Yani e, sınıfta atıyorum ileriki hedefiniz ne diye sorulduğunda tek hedefi babasının şirketinin başına geçmek olan bir sürü insan var. E, veya kendini babasından daha fazla ileri taşıyamayacak olan insanlar var. Tabii bu arada babalarının şirketi varsa bunu geliştirmek, bunu ileriye taşımak en doğal hakları. Sadece benim kastettiğim insanlar hani o babalarının işine bile bir artı katamayacak insanlardan bahsediyorum. Böyle insanlar var.
E, yalan değil. E, bu ama onun dışında şimdi bizim bölümümüz çok fazla e, geniş, bu alanda geniş bir kitleye hakim. Mesela şöyle yapabilir, bakabilirsiniz. Bilkent'in tam burslu kaçla aldığını veya işte paralı ta kaça kadar aldığını. Makas aralığımız çok geniş bizim bu konuda. O yüzden çok idealist insanlar görebileceğiniz gibi Bilkent İşletme'de çok boş insanlar da görebilirsiniz tabii ki de.
Mesela Zeyçe, evet.
Değilim bu arada. Ben buraya gelmeden önce çok önyargılarla geldim arkadaşlar. Burslular dışlanacakmış. İşte abi aynen öyle bir şey yok.
Bu bence dizilerden de kaynaklanıyor. Çok fazla. Öyle bir şey gerçekten yok. Ben, benim mesela önerdiğim kişiler var Bilkent'i ve herkese öneriyorum. Çünkü çok seviyorum okulumu ve akademik açıdan çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Stockholm sendromu bu bu arada arkadaşlar. <laughs> Bilkentli genelde yüzde doksan insan Bilkent'e aşıktır.
Evet gerçekten, çünkü kampüsü bir kere dersleri bıraksanız mesela kampüsü bırakamıyorsunuz. Ben mesela geçen dönem, herkes bir geçen dönem değil, geçen sene ilk dönem e, şeydi böyle, okula geliyordum ve ehliyetim falan yok yani, otobüsle geliyorum ama şey böyle, yani okula geliyorum sadece, derslere girdiğim yok, kimse olmasa bile o Mayfest'te oturuyordum yani. Bir Starbucks'tan kahvemi alıp o Mayfest'te oturuyordum, okulda bulunmak istiyordum çünkü hani bana zevk veriyordu. Şimdi de mesela bırakamıyorum okulu. Yani okul sizi kendine aşık ediyor bence, ben bunu düşünüyorum.
Öyle. Kampüsü gerçekten harika.
Kesinlikle ya.
Şimdi sen uzattıkça uzatıyorsun. Ben şey soracağım sana. Bu ombreli saç mevzusu nedir? Bu Bilkent işletme kızlarının ombreli saçı olan aşkı nedir? Yani neden, anladın mı? Neden?
İnanın ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani üç kızdan ikisi neden ombreli? İşletme kızları gerçekten beni yoruyorlar. Sabah dersine nasıl topuklu ve makyajlı gelebilirsin?
İşte o kadar haklısın ki, o kadar
Ama
Sekiz buçuk dersine yani gözümde
haklısın.
geliniyor. Ben de geliyorum.
çapakla gelmemek için yüzümü yıkıyorum sonra.
Ben de geliyordum.
Sen zaten Bilkentlisin.
Bana şöyle geliyor. İşletmede okuyan insanların çoğunun, yani bu ombreli tayfadan bahsettiğimizde, genellikle çoğunun lisedeyken, ilkokuldayken zaten Bilkent'e geleceği aileleri tarafından belirlenmiş. Puanım yetmedi, işletme okuyayım bari gibi düşünür.
Bu arada öyle bir şey...
Sinek ki aa.
Aa! <laughs> Arının gelişi.
<laughs> Yani kariyer planları daha önceden yapılmış insanlar bu insanların çoğu.
Bu arada Bilkent İşletme'de çok fazla idealist insan var. Yani Bilkent İşletme için gelmiş çok fazla arkadaşım var.
Bilkent sizi idealist yapıyor ama bence. Yani Bilkent, Bilkent idealist yapıyor.
Aa kesinlikle.
Çünkü ben Bilkent'e gelmeden önce benim düşündüğüm şuydu açıkçası. Yani okurum. İşte artık ne olursam, yani ne denk gelirse onu olurumdu. Ama Bilkent'e geldikten sonra ister istemez hani şey düşünüyorsunuz. Bilkent'teki insanların statüsünü, Bilkent'e gelen velileri falan gördükten sonra şey düşünüyorsunuz.
Çok etkili.
Madem Bilkent'teyim, neden ben en iyisini olmayayım diye düşünüp buna göre ideallerinizi şekillendirmeye başlıyorsunuz. Katıldığınız kulüpler buna etki, etki ediyor. Girdiğiniz ortamlar buna çok fazla etki ediyor zaten. Hani Bilkent sizi idealist olmaya ve sosyal olmaya zorluyor. Yani Ee, insan içine girdiğinizde sizin bir Bilkentli olduğunuzu belli etmenizi sağlıyor.
Bir de şöyle bir şey var. Her ne kadar işletme diğer bölümlere kıyasla daha kolay olarak adlandırılsa da Bilkent'i bitirmek için illa bir çaba göstermen lazım. Dersleri geçmek için.
Kesinlikle. Bilkent'te görebileceğiniz en kötü bölümü bile söyleseniz bana.
Komdi, doğa.
Ee, <laughs> ya doğaya buradan sevgiler. Yani o bile çok zor arkadaşlar. Yani önüne Bilkent koyduğun zaman otomatikman zorlaşıyor yani alan.
Yani
En basiti herkesin aldığı İngilizce, Türkçe dersleri geçmek bile o kadar kolay değil.
Çoğu derslerimiz ortak mesela. Buradan anlayabilirsiniz. Siz Bilkent'e başladığınız zaman bazı belirlenmiş dersler var. O dersleri çoğu insan ortak alıyor. Hazırlığı geçmeniz yetmiyor. İngilizce yüz bir yüz ikiyi herkesin geçmesi, vermesi gerekiyor mesela. Hukukçusu da vermesi gerekiyor. Hukuklar, hukuk bizim okulda Türkçe olan tek bölüm. Ee, Türk hukuku, o da zahmet olmuş yani. Ama o insanlar da bizimle aynı İngilizceye geçiyor. Aynı hazırlığı okuyor.
İşletmeye geri dönersek eğer, staj hakkında bizi biraz bilgilendiriniz.
Evet. Tabii e, ben ikinin ikiye geçtiğim dönem mi yaptım? Hayır. Biri aa
bu onların umurunda olduğunu sanmıyorum. Sen ne zaman staj yaptın, nasıl yaptın ilgileniyorlar.
ama, ama bu önemli. Arkadaşlar ben çok erken staj yaptım. Her dönem staj yapmak istediğim için korona engel olmasaydı bu dönemde staj yapacaktım bu yaz tatilinde.
Huawei'de istiyordun galiba sen.
Evet, bu dönem Allah kahretsin. <laughs> Ben İstanbul'da staj yapacaktım ve Huawei'de, Çin kökenli bir firmada staj yapmak istiyordum. Bayağı her şeyde ilerlemişti yani, olacaktı ama tam stajdan hemen önce korona patladığı için ve ailem çok fazla İstanbul'a, koronanın atak yaptığı dönemlerde İstanbul'a gitmemi istemediği için zaten sonra Ankara'ya sıçradı, sıçradı. Ankara'da da yapamadım derken bu yazın biraz gümbürtüye gitti. Ama ilk yaz, yani ben daha birinci sınıfın ilk dönemini okumuşken staj yaptım. E, MEFA'da yaptım stajımı. İsim vermem sorun olmazsa.
Yok.
Sıkıntı olmaz.
E, MEFA'da yaptım. Organize sanayide, Ankara'da organize sanayide yaptım stajımı ve finans alanında yaptım. E, hedefim biraz şeydi arkadaşlar. Her dönem, her yazın, her yaz bir alanda. Çünkü işletmenin çok fazla alanı var.
Evet. O, yani fazla staj yapıp hangi alanda kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, yönelmek istiyorsunuz keşfetmeniz lazım.
Bu çok önemli. Ya şu bile önemli ya.
Teşekkürler.
Nerede yapmayacağını öğreniyorsun. Yani nerede çalışmak istemediğini öğrenmek bence nerede çalışmak istediğini öğrenmekten çok daha faydalı.
Aynen.
Çünkü arkadaşlar dediğim gibi işletmenin o kadar çok dalı var ki mezun olduğunuzda böyle e, hani nereye yöneleceğim kafası olmasın birazcık diye çabaladım. Finansta başladım. Zordu. Finans bana nerede çalışmak istemediğimi öğretti. <laughs> Evet, istemiyorum.
Finans alanında çalışmak
<laughs> Bayağı istemiyormuşum yani.
Mesela neler yaptın?
Ya şöyle, ben direkt finans alanında olduğum için sürekli bir bankalarla iletişim halindeydim. İşte hesap kontrolleri, para çıkacak, ne kadar çıkacak, bankayı arıyorsun, kontrol ediyorsun, geldi mi param, ne kadar göndermem gerekiyor. İşte bir defterin var ve çok küçükken yaptığım için stajı bölümde, daha yeniyken yaptığım için bayağı zorlanmıştım.
Hı hı.
Excel bilmiyordum mesela. Bilkent İşletme çok güzel Excel, Excel öğretiyor arkadaşlar. Excel bilmiyordum, bayağı bir iki üç Aşağıya doğru yüze kadar yazdığımı biliyorum. Ee, o yüzden biraz zorlandım. Ee, ama çok fazla eğittiler beni, öğrettiler falan. Sadece beni oradaki şey ortamı e, germişti biraz. Parayla uğraşmak çok yoruyor. Gerçekten bir negatiflik hissettim.
Bir de büyük sorumluluk.
Çok sorumluluk. Yani bir işi yaptığın zaman beş kişi arkandan kontrol etmesi gerekiyor. O yapıyor, onunkini üç kişi kontrol ediyor falan filan.
Peki.
Öyle.
İnşallah bölümden mezun olduk. Nerede çalışabiliriz?
Yani o kadar geniş bir alan ki e, finans alanında çalışabilirsiniz. İ K, insan kaynaklarında çalışabilirsiniz. Sonra şirketin e, yönetici pozisyonlarına ulaşabilirsiniz. Oralarda çok güzel.
Allah'ın izniyle.
Aynen öyle. Yani e, şöyle, kimse şu algıyı bir kıralım. Kimse işletmeden mezun olunca C E O'ya atanmıyor arkadaşlar. Yani bu, bu algıyı bir kıralım. Sizin belli bir alanınızda yüksele yüksele.
Babanızın şirketi yoksa.
Evet.
Evet. Ama zaten babanızın şirketi varsa
Okumayın abi, niye okuyorsunuz ki?
Geri zekalısın işte, verdiğin şeye bak adamlara. Adam bu videoyu işletme okumak için girecek zaten.
<laughs> Bilkent işletmedeki yüzde otuzluk kesime geldiniz <laughs> arkadaşlar.
Benim babamın şirketi yok.
Yani bence eğer babanızın şirketi varsa bile babanızın şirketinin üzerine bir şeyler katmak için öğreniyorsunuz. Burada çok fazla şey öğreniyoruz Bilkent işletmede. Yani insanlarla nasıl iletişim kurman gerekiyor. İş, evet, lügatı öğreniyorsun gerçekten.
Lügatı öğreniyorsunuz yani.
Nasıl sunum yapman gerektiğini, nasıl insanları etkilemen gerektiğini, onlara ne nasıl konuşursan etkileyeceğini falan öğreniyorsun. O yüzden çok fazla alanınız var. Ben ne alanda olmak istiyorum ondan bahsedeyim o zaman. Ben birazcık daha organizasyon, marketing, reklamcılık alanında olmak istiyorum. Çünkü kendimi oraya daha yakın hissediyorum. Masa başı iştense birazcık koşuşturmayı seviyorum açıkçası. Veya finans gibi paradan biraz uzak kalmak istediğim için. Ama bankacılık yapanlar da var işletmeden çıkıp. Onun gibi bir sürü alanımız var yani.
Tamam, şimdi o zaman işletme kısmı bitti. Şimdi kulübe geçeceğiz. Zeynep bir kulüpte e, kordi, koordinatör.
Koordinatör, evet.
Evet. Şimdi Zeynep bize kulübünden bahsedecek biraz. Çünkü biz Bilkent'in hani kulüplerinin çok, ya Bilkent kulüp konusunda zaten çok çeşitli ve isteyen yani herkesin e, şey alanına göre, ilgi alanına göre bir kulüp bulabileceği bir okul. Ve Zeynep, yani bu bir ilgi alanı değil aslında. Bu yardımla alakalı.
Koordinatör olmam birazcık ilgi alanımdan dolayıydı. E, toplumsal duyarlılık projeleri var Bilkent'te. E, duymuş, duydunuz mu? Duymuş.
T D P.
Aynen, T D P adı altında. E, ve benim projem, şu anda koordinatör olduğum proje, e, Umudun Yurttaşları Projesi, U Y P. E, bu toplumsal duyarlılık projelerinin altında bir sürü toplumsal duyarlılık <laughs> projesi var.
<laughs> Yalnız bu çok saçma oldu.
Yani bu T D P'nin altında çalışan, altına çalışan değil, altında yer alan birçok projeler var.
Projelerden bir tane.
Projeler var. Birçok proje var.
Birçok proje var.
U Y P'de bunlardan birisi. Zeynep onun koordinatörü U Y P'nin. Ben de sosyal medya kısmındayım.
Evet, Almina da bu arada gönüllülerimizden bir tanesi.
Evet ve hiç memnun değilim Zeynep'ten.
Böyle koordinatörü buldun, daha öp de başına koy be.
Yani neyse o tartışılır.
Ee, arkadaşlar toplumsal duyarlılık projeleri T D P adı altında e, görme engellilerle ilgilenenden, işte yaşlılarla ilgilenen, mültecilerle ilgilenen veya işte çocuklara, böyle köydeki çocuklara yardım yapıp kütüphane oluşturan birçok projemiz var. Bizim projemiz Umudun Yurttaşları Projesi U Y P. Biz e, savaştan gelmiş ailelere ve çocuklara destek oluyoruz. Yani mülteci ailelere. E, bizim çocuklarımız, ilgilendiğimiz çocuklar genelde savaşın içinden kaçıp gelmiş çocuklar ve aileler. Genelde babaları olmuyor. Çünkü savaşta kaybetmiş oluyorlar. Biz de o çocuklarla ve ailelerle ilgileniyoruz. Nasıl ilgileniyoruz? Yardımlar götürüyoruz. Yiyecek yardımları, kıyafet yardımları. Çocuklarla ilgilenme kısmımızda onlarla etkinlik yapıyoruz. E, çünkü çok psikolojik olarak darbe almış çocuklar. Onları hayata tutundurmaya çalışıyoruz. Onlara sadece insan oldukları için değerli olduklarını göstermeye çalışıyoruz. Hatta ilk başta böyle e, çok fazla şey olmadı. Bizi tanımayan çocuklar genelde yardıma gittiğimizde bize şey bakıyorlar, hani niye yardım ediyorsunuz? Siz kimsiniz? Çünkü evine gelmiş insanlar savaş amacıyla gelmiş veya dışlanmışlar toplumdan. Ee, bizim Bilkent bu konuda onlara çok güzel bir ortam sağlıyor. O projenin koordinatörüyüm. İşletme okuduğum için aslında birazcık da koordine etmek, e, organizasyon yapmak. Bunlar benim e, çok istekli olduğum alanlardı. Biraz ilgi alanımdan dolayı koordinatör olmayı istedim. Ama gönüllüsüydüm önceden de zaten. E, sizi okuldan, gündelik, gündelik hayatınızdan birazcık uzaklaştırıp böyle mutluluk, huzur, yani gerçekten huzur bulduğunuz bir ortam. Birilerine yardım etmek, onların gözündeki o ışıltıyı görmek. O yüzden böyle benim projem. Bilkent'e gel- gelip de e, bizim projemize gelmek isteyen herkese kapımız sonuna kadar açık bu arada, gönüllülük yapmak isteyenler. O şekilde bölümüme de bölüme bağlayacak olursak çok faydası oluyor. Çünkü gerçekten insanları yönetmenin, e, koordine etmenin zorluklarını ben ilk defa görüyorum. Bu öyle doğum günü organize etmeye benzemiyormuş gerçekten. Almina da sosyal medyada zaten. Onun sürekli başını ağrıtıyorum. Almina postlar atıldı mı, storyler atıldı mı vesaire.
Öyle. Projede bu şekilde.
Konularımız bittiğine göre artık Zeynep'e veda ediyoruz. Siz de bize veda ediyorsunuz. Yani birbirimize veda ediyoruz. Zeynep'i kaç kez çağırdım bu videoya.
Korona vardı.
Evet, korona falan vardı. Bahane uydurdu bazen de.
Ya hayır, korona vardı. Ve ben anneannemlerle yaşıyorum.
Şimdi o yüzden videoyu kapatıyoruz artık. Zeynep'e geldiği için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Alkışlar sana. Sizi seviyoruz. Dikkat edin. Maskelerinizi takın.
Likelayın.
<laughs> Bizde yok.
Kamu spotu.
Evet, bizde şu an yok çünkü video çekmek için çıkarttık.
Cebimde.
Benimki de cebimde.
Yani benimki de.
Kendinize dikkat edin. Sağlıklı kalın. Bundan sonraki video ne videosu olur hiç bilmiyorum.
Ve görüşürüz.
Ama görüşmek üzere. <laughs>
Gelin.